Güzel abi işte aynı sen.
Problem şu, benim avatarım yıllardan beri değişmedi. M S N'den beri aynı.
Doğru. on yıldır aynı değil mi? M S N'de bu vardı. Doğru söylüyorsun.
Evet.
Yani bence artık bir değişime ihtiyaç var.
Evet, o yüzden avatarımı değiştiriyorum. Bütün gündemimiz bu yani.
Evet, ben de dedim ki abi madem avatarını değiştireceksin, bari inanılmaz iyi bir fotoğraf makinesi alalım, onunla çek. Yani mükemmel bir avatar olsun, harika bir avatar olsun. Nasıl olsa yıllar boyu değiştirmeyeceksin yani. Muhtemelen son avatarın olacak senin bu.
Aslında Avatar iki gibi bir şey oluyor bu.
Aynen.
Çünkü hani Avatar bir de hani tamam iyiydi ama çok zaman geçti üzerinden. Şimdi ikincisini yaptılar Avatar'ın ve çok iyi olması lazımdı ya. Ve çok iyi oldu.
Evet, böyle bir benzetme.
Yani bayağı görsel şölen. Aslında Avatar ikiyi bugün çekeceğiz. Peki her şey çok güzel. Amaç da çok güzel ama bir tane profil fotoğrafı çekmek için böyle böyle pro bir makine almak sizce akıl mantık işi mi?
Aslında şu an fotoğraf makinesi almanın tam zamanı. Çünkü MediaMarkt Club üyesi olduğum için önceki alışverişlerden ciddi bir kupon kazanmışım. Fotoğraf makinesi bayağı bir indirimli alacağım.
İndirimli kelimesini çok severim. İndirimli dediğin noktada beni biraz tavladın. Ben şu anda bu plana okeyim.
Okeyiz.
Evet.
Yani bir fotoğraf için koskoca fotoğraf makinesi almaya hiçbir şey demeyeceksin.
Wow.
Şu an dalga geçtiğini düşünmeye başladım.
Ben bugün yes man'im arkadaşlar.
Her şey evet diyeceksin.
Sabah öyle bir güzel bir hava yok, her şey okey. Ne istiyorsanız ben tamamım yani. Beni şey yapmayın. Düşürmeyin.
İnandırıcı mı? Mesela karateye gitsek okey misin?
Okeyim abi.
Karaoke,
Ona da okeyim abi.
Bungee jumping yapalım mesela, ona da okey misin?
Tamam yapalım.
tango.
Okey. Ona da okey. Yani ne diyeyim? Evet bugün evetçiyiz abi. Abi artık iyice saçmaladınız ama ya. Ne estetiği oğlum, ne estetiği ya. Ya her şeyi yapalım tamam. Bu çocuk hayattan bir şey alacak falan da estetik nedir oğlum? Siz nesiniz? Magazin programı mı sunacaksın ya?
Buna biraz rötuş diyebiliriz belki en fazla.
Evet abi, yani estetik yaptırmıyorum ki ben. Sadece fotoğraflarda gözüme batan bir iki ufak noktayı böyle gözden geçireceğiz. Belki oralara nokta atışı küçük müdahaleler yapacağız. Bir yandan işin sağlık boyutu da var. Düzgün gözükmek istiyorum fotoğrafta sonuçta.
Abi düzgün gözüken bir adamsa bak ben bunu yaptırsam hani bunu artık yeter artık yani. Hani ben artık düzgün buruna sahip olmak istiyorum. Bir noktada okey.
Abi e, herif yakışıklı bir adam. Hep öyleydi ve herhalde gözüne batıyor bir noktada. E, sonuçta yaşlanıyoruz, yaş alıyoruz ve yaş aldıkça da e, o suratta kırışmalar, efendime söyleyeyim bazı bozukluklar insanı rahatsız ediyor olabilir yani, ne var bunda? Sen her şeye abi niye böylesin ya?
Bu kadar büyüteceğimiz bir şey yok.
Kim yapacak müdahaleleri?
Arkadaşım estetik cerrahı oldu. Yurt dışında okudu. Şu anda Türkiye'nin en ünlü estetik cerrahlarından bir tanesi.
Nerede, yeri nerede?
Ünalan'da.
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 Türkiye'nin en iyi estetik, en iyi estetik cerrahlarından biri Ünalan'da mı? Ne demek, nesi garip?
Nerede olsa Nişantaşı'nda değil mi?
Evet, Nişantaşı'nda olsa içim rahat ederdi.
Sen niye Ünalan'dakiler e, ameliyat olmuyor mu abi?
Doğru.
Yani sen istemez misin mahallende böyle çıktığın zaman bir tane estetikçi, dünya standartlarında bir estetikçi olsun?
Türkiye'nin en iyi on estetik cerrahından biri Ünalan'da mı ofisi abi?
Ya ben o ilk onda demedim yani çok ünlü olduğunu söyledim.
Bu manalı mı geliyor sana?
Ee, ve Ünalan'da evet oradaki insanlar da bir şekilde estetik olmak isteyebilirler. Kalkıp Nişantaşı'na gitmek zorunda değiller abi.
Anlıyorum. Şok eden on üç estetik faciası. Bak abi buradan.
Abi kapat, kapat.
Şöyle bak göstereyim. Dur bir dakika.
Ka- gösterme abi hiç bunları.
Bak. Bak.
Bu ne ya?
Bak. Bu hep aslan kadın.
Kapat abi şunları.
Dur bunu. Ha. Nasıl olmuş abi? Güzel olmuş mu? Bakışlara bir derinlik katmış. Beğendin mi hocam?
Oh yani.
Ha, ben ben sana derdim böyle anlatayım.
Anladım abi seni, tamam.
Photoshop yapın abi. Photoshop yapın.
Yani.
Avatar değil mi bizim burada derdimiz?
E abi ama tamam da kalıcı bir şey olmayacak mı yani bu? Abi tek avatarlık mı yapılıyor bu?
Avatar kalıcı olacak. Avatarını değiştirmediğin kadar kalır. Zaten on sene aynı avatarla gezmiş.
Eyvallah.
Mesela bu görseller sana nasıl hissettiriyor kendini? Güven veriyor mu?
Abi neden gösterdin bana o fotoğrafı ya? Gitmiyor aklımdan bir türlü.
Benim bir şey göstermeye gerek yok. Zaten adam da buraya asmış. Bunu sana rahatlık veriyor mu yani?
Abi
Ayrıca özellikle biraz da kafandan gitmesin diye gösterdim. Biraz gergin olman gerekiyor. Yani büyük sıkıntılar doğuyor biliyorsun.
Yani gerildim sayende.
Biraz tedirgin olabilirsin yani, hiçbir sakıncası yok.
Ha.
Korhan benim yıllarca lisede beraber okuduğum arkadaşım, herif zaten aşırı başarılı bir adam yani.
Estetikçi olacağım demiş ama şurada yani şu kadar basit bir estetiği gözden kaçırıyoruz. Yani i harfini hmm. yani Türkçe font olmayan karakterle yazılır mı?
Ya ya
Yani insan estetik konusunda şey de bir takılır yani bir yere.
Tamam abi, duyacak şimdi zaten, şey olmuyor.
evet.
Evet, tekrardan hoş geldiniz.
Vay benim Korhan'ım ya.
Tansucuğum, canım benim ya.
<laughs> Canım benim ya.
Gel canımsın sen benim.
Merhaba.
Vallahi.
Tansu fotoğrafları gönderdi Volkan herhalde değil mi?
Merhaba, merhaba, merhaba.
Bahsetmişti Tansu.
Vallahi çok güzel olmuş muayenehane abi gerçekten.
Sağ ol abi ya valla.
Bir resimleri falan. Bunlar senin şeylerin mi, hastaların mı?
Aynen. Tabii tabii. Aynen abi.
Şu alttaki falan.
En son, evet en son onunla zaten ben ünüme ün kattım.
Evet, dudaklar falan <laughs> harika gerçekten.
Değil mi? He? Ömür, beğendin mi abi?
Beğendim, beğendim.
Güzel güzel erkekleri de yapıyoruz ama işte.
Bir güzel fotoğrafım olsun istiyorum şu dünyada.
Vay, <laughs> bak ne kadar.
Ben gördüm evet fotoğraflardan ama fotoğraflardan çok daha yakışıklısın abi. Vallahi ay canım benim.
Sağ ol.
<laughs> Ben birkaç çalışma yaptım. Onların üzerine biraz size göstereyim isterseniz. Ne dersiniz abicim? Ufak tefek.
Ya açıkçası sonuçta Ömür benim kardeşim. Yani ben şu an kendim gelmişim gibi hissediyorum bir yere ve yani ben de onun tedirginliğini ve o benim tedirginliğimi paylaşıyor. Çünkü Bir sürü kötü hani sonuç görüyoruz. Hani ha şimdi şöyle, bu bir bakış açısıdır abi. Hani piyasa standartlarına göre hareket edersiniz ama Ömür hani Ömür'e fazla gelebilir.
Hiç merak etmeyin. Buraya gelen geçen bütün müşteriler hep mutlu ayrıldı buradan.
Korhan bu işi çok iyi biliyor abi. Yani siz gerçekten rahat olun ve kendinizi teslim edin.
Buraya genelde de iki tip müşterim geliyor. Yani takdir edersiniz ki birinci tip gerçekten yani burnu iğrenç, yani evlat olsa sevilmez diyen insanlar. Onları ne yani ne diyeyim ben size, yani bir şeyler yapmak zor oluyor ama bir şekilde güzel bir şey çıkartıyoruz ortaya.
Aslında ben bunu biraz destekliyorum. Yani tabii ki hocam iğrenç demek hani ne kadar doğru. O ayrı bir mesele.
Ha biz bizdeyiz diye ben.
Ya evet abi, yani Korhan iğrenç diyorsa ayrıca bence
Evet tabii.
Yani
Yani
iğrençtir yani.
müşteri de biliyordur zaten neresinin iğrenç olduğunu.
ya e, Volkan benim müşterim olsa ben ona burnunun çirkin olduğunu söylemem.
Yok haklısınız, ben kabul ediyorum.
Yani şimdi
Hatta ben bu tarafı destekliyorum.
Hı.
Yani birinci tip dediğiniz, yani atıyorum bariz bir sıkıntısı olan. Çünkü mesela bazı insanlarla konuşurken mesela benim de burnuma bakarlar konuşurken. Ben artık bununla barıştım ama o insanları daha iyi anlıyorum.
Hı. Hı.
Ama ben Ömür'ü çok iyi anlayamıyorum. Çünkü zaten Yunus gibi dediğimiz, hani Yunus gibi olarak tarif ettiğimiz, lisedeyken belki lisenin en yakışıklı üç adamından biriydi şeklinde bir adam olduğu için şu anda bana absürt geliyor hani bu kadar değil mi uğraşmak falan.
Hı.
Nesine ne yapalım onu da bilmiyorum.
Yani aslında biraz benim çenemle ilgili düşüncelerim var. Ama tabii siz daha iyi bilirsiniz Korhan Bey. Şey, işinize karışmayın.
çene çalıştın galiba değil mi Korhan?
Çalıştım çalıştım zaten Ömür ikinci tipe giriyor. Yani ikinci tip daha çok böyle yılların getirdiği yorgunluğu atmak, e, enerjik, dinamik, böyle bir sert bakış, bir alfa, bir alfa bakışı sana en güzeli olacak alfa.
Alfa, yani ben hep kendimi alfa gibi düşünürüm ama
Korhan biliyor oğlum bu işi.
Tabii hiç merak etmeyin. Ben birkaç demo hazırladım.
Yani siz evet.
Onları bir göstereyim. Evet, nasıl olmuş Tansucuğum bu? Korhan Antakyalı. Ha, güzel mi?
Vallahi çok iyi oldu ama işte bu iyi anlayamadık.
Ha?
Bu iyi sen bilerek yaptın değil mi öyle?
Tik. Evet, tik. Yani estetik.
Ha anladım.
Tik. O biraz da hani tik.
Anladım. O bir vurgu, bir vurgu tamam.
Ha, esprili bir şey olsun diye.
Ben dedim abi adam.
Ya. Ömürcüm sen de bana hak verirsin ki bir insanın en önemli yerlerinden biri çenesi. Yani bir karizma, bir güç, bir statü. Yapsana abi.
şöyle gibi.
Yap, aynen yap abi. Bak nasıl güzel değil mi? Ya tahmin ettiğim gibi.
Abi bu şey çenesi değil mi ya? Kaleci Volkan çenesi. Hani
Yani abi öyle diyebiliriz ama bu tür insanlar gerçekten başarılı oluyor. Yap abi yap. Böyle bir çenesi olan insan karışmak ister misin abi? Ha, sen bulaşır mısın?
Yan yanından bile geçmem herhalde.
Ya gördün mü? İş hayatında da.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu tip adamlar yaşlandığı zaman daha da boyunları, bak mesela boynun da burada kalın.
Yüzükleri,
tabii
Thanos'a benziyor.
yüzükleri toplayan,
Thanos'a da benziyor.
Evet. Thanos.
yüzükleri toplayan adama da benziyor.
Tamam peki Ömürcüğüm o zaman.
Yani şimdi Thanos, Emre Kınay ve Prison Break'teki abi gibi bir şeyin, bunu bir park edelim.
Hı. Bir şeyin birleşimi, birleşimi.
Bunu bir park
Tamam.
Tamam tamam abicim.
edelim biz. Park edelim.
Devam.
Bu cepteydi.
Var.
Şimdi dudakları atlayalım istersen Ömürcüğüm ama itiraf etmek gerekirse günde iki tane erkek buraya gelip dudaklarını yaptırıyor gidiyor.
Hadi ya.
Yani şu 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 yap, yap, yap abi.
Erkekler.
Yok yapmayalım sana.
Ya ben bunu zaten kendim de yapabilirim ya.
Bunu atlayalım abi istersen.
Şöyle yapabiliyorum bak.
Güzel. Aa çok iyi.
Bir de bir şey diyeceğim de böyle gezebilir misin sürekli?
Böyle bir şey. Hı, çok iyi yapsana bir.
Yani fotoğraf amaç değil mi şu an?
Aa, çok iyi. Evet
Yani
Ha, fotoğraf için yapıyoruz.
fotoğraf.
Şurası, şu, şu peki çizginin kayıklığı normal mi Korhancığım? Yani o da mı?
Bir de şunu şöyle de olabilir, şöyle.
Ha.
Bak abi.
Ha.
Düşünsene sürekli böylesin abi. Bir böyle yapacağım, bir de bunu yapacağım. Yani istediğin zaman bunu kullanabileceksin, istediğin zaman bunu kullanabileceksin abi. Bak.
Biraz
İşte bu.
Şöyle abi, üç tane sana seçenek çıkardım.
İşte bu.
Biri şu, şöyle bak abi.
ha yani
Bak şöyle düşünsene. İkisini de bir arada istersen o da başka bir şey tabii. O da biraz
gö- göz bebeklerini de büyütebiliyor muyuz öyle?
işte bu. Yani küçük büyük. Yani istediğin zaman mesela geceleri bunu kullanırsın.
nasıl böyle bir şey yapıyorsunuz ki? Benim bildiğim göz bebekleri yani doğduğumuz günden beri aynı ölçekte diye biliyorum.
Ya teknoloji. Teknoloji çok çok gelişti abi. İnanılmaz yani.
O kadar mı gelişti ya?
Tabii tabii tabii. Geri geldim.
Geri gel abi.
Hop.
Bir daha, bir daha, bir dur.
Bu nasıl?
Hah bu.
Bu. Aa.
Bu çok, buna ne diyorsun Uğur buna?
Ben de bunda karar... Evet abi çok iyi değil mi?
Çok avanak gibi değil mi ya?
Hayır lan, bayağı gerçek.
Yok ya çeneyi düşün. Bak çeneyi şöyle yaptığında ve gözleri böyle.
Ha çeneyi yapıp onu yapınca
Aynen.
Hugo gibi oldu.
Onu çok insan yaptı bir ara.
Bir, bir başrol,
Neyse o.
Orhan.
bir başrol gibi değil bu. Yan karakter gibi hissediyorum.
Ha işte bu.
Heh, kaşlara gelmiştim işte bu.
Aynen.
hmm.
Bu şey değil mi ya bu?
Sen de.
Hani Türk dizilerinde e, oynayan erkek kaşı, genç erkek kaşı, Ramazan kaşı.
Evet biraz.
Ramazan kaşı.
Aa evet bu güzel ama çok karizmatik değil mi adam?
Çok karizmatik, çok seviliyor bu kaş.
Ben çok beğeniyorum adamı yani. Çok yakışıklı bir adam. Şimdi bak Ömürcüm, bir insanda en önemli detaylardan biri de kaşlardır. Yani etkili bir kaş, kalın bir kaş hem karşı cinsi etkiler hem iş hayatında başarı sağlar. Yani güzel olur yani. Kelimelerin altını çizen organımızdır kaşlar. Kalem kaş da buradan gelir. Nasıl?
Bak bir şey söyleyeceğim. Bu konuda katılıyorum.
Sahiden.
Çünkü konuşma dilinde bir şey, mesela Word'de bir şeyi seçip basıyorsun ya A harfine altı çizili oluyor.
Hı hı.
Bunun gerçekten e, normal dünyadaki yansıması gerçekten kaşlar oluyor. Mesela şöyle bir örnek vereyim. E, işte mesela bir kelimenin altını çizeceğim. E, mesela Brezilya'ya, Peru'ya, e, Etiyopya'ya böyle yerlere gideceksen turla gideceksin.
Süper.
Bak turlanın altını çizdim, fark ettiniz mi?
Yap abi bir daha yap la. Yap yap.
Bak Brezilya'ya, Peru'ya, Etiyopya'ya gibi yerlere gideceksen turla gideceksin.
Turla.
Aynen.
Yap abi turla. Şöyle yaptın, şöyle yap. Bir de turla yap kaşlarını abi. Turla. Turla.
Etiyopya'ya gideceksen tırla gideceksin.
Turla.
Hocam sanki tırla gidecekmiş gibi oldu.
Tır,
Evet. Turla, turla. Bak yapabiliyorum.
tır, tırla, tır.
Bak tır çıkıyor, tur. Neyse bunu da geçeriz şey yap.
Ama yok. U, U yapabilsin. U yapabilsin. U, U'ları terk
Yapabilsin. Yapsın
Yani
etmeyelim.
çünkü evet tıra da
evet.
U'lar önemli.
yani bir tır gördüğün zaman tur bizi tur solladı olmaz.
Lazım oluyor abi.
Küçülü. Yap abi çok yakışıklı oldu.
Niye?
Evet gerçekten işte bu ya. Ben bunu karar kıldım ama ne diyorsunuz bilmiyorum.
Ya tamam biraz güçlü olduğunu kabul ediyorum ama
Bence kaşlar o zaman kaşlara bir noktada karar verdik gibi bir şey oldu yani.
Evet evet. Yani şu ince olunca böyle çok kötü oluyor. Bu biraz yani virgül gibi değil mi abi?
Evet ya bu biraz
bu hafif Bob Geldof. Hani çok depresyon.
Hmm, evet evet olmaz mı?
kaş kaşçıya gitmişim gibi bu.
Anladım. Evet doğru diyorsunuz.
Abi yani bir şey diyeceğim.
Bunu ben de ben de şey yapma. Öncekini beğenirsin diye zaten buna çok üstüne düşmedim.
Seni abi Türkiye'nin en ünlü estetik doktoruna getiriyorum.
Ah, teşekkür ederim Tansu. Çok, çok sağ ol.
Sen diyorsun ki kaşçıya gitmiş, yok şey cımbızla almış gibi yani. Adamın yaptığı şey biraz bir saygı mı duysak ne yapsak yani?
Teşekkür ederim.
Ya önemli değil ya, iş bittikten sonra zaten buradan teşekkür ederek gidecekler.
Abi kusura bakma yani onlar bir yakın hissettiler seni kendilerine.
Evet, hiç sorun değil.
Benim arkadaşım diye
Ama biz
Hiç sorun değil.
ama
bizeyiz dedik başta yani. Biz biz bizeymişiz gibi
Tabii tabii biz bizeyiz.
ve
konuşuyoruz.
Tabii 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 sonuçta.
herifin abi ya mesleğine de böyle yok kaşa, kaşçıya gittik falan denmişsin yani.
Ya tamam yani sonuç.
Korhan Antakyalı kolay yetişmiyor abi. Ben burada bunları söylemek durumundayım Korhan.
Teşekkür, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ama bir ifade bir ifade özgürlüğü böyle bir şey değil bence.
Aynen.
Çünkü şu an mesela bakalım.
Baksana abi sürekli şöyle ince kaştayım abi.
Bir geri gelsene. İnce kaşa gelir misin abi? Bak. Bu normal dururken bile bir şeyi anlamamış bir insan. Kalın kaş altına ne kadar çiziyorsa ince kaş da italik oluyor.
Kalk kalk. Evet bu da o kadar italik, anladım.
Bunu önce böyle hani sabah farklı, akşam farklı kullanabilir mesela işte mesela dışarı çıkacak kalın, ee, iş görüşmesine girecek ince falan öyle yapabiliyor muyuz?
Göz bunu. Tabii tabii bunu da tabii. Evet. İnce. Evet tabii yapabilir tabii ki. O da biraz masraflı ama tabii sonuçta yani ya kırk yıl beklemiş.
Hani arkadaşımsın diye bir, bir şeyler isteyeceğiz, o ayrı bir konu da.
Tabii tabii yapacağım onu. Ya kırk yıl beklemiş böyle kalmışsın. Bundan sonraki hayatında biraz değişiklik olsun ya. Bu çeneye sinirli bak abi.
Evet ama iyi iyi.
Aslında evet, çeneyle
Şimdi bak.
Bu
birlikte
Şuraya şuraya.
şey oldu biraz. Bu Prison Break'teki adamın daha sonra Dracula'yı oynamıştı ya şeyde.
Evet.
Blade'de, hatırlıyor musunuz?
Evet, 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 evet.
Dracula haline benziyor.
Güzel abi. Ben bunu bunu Evet evet abi.
Bu ama bu buruna geçtik değil mi böyle?
Düşünsene hepsini koyduğunu, çene, burun böyle, kaşlar kalın veya ince fark etmez, gözler büyüyor, küçülüyor.
Bu biraz şey gibi olmadı mı yani, köpeklerin burnuna arı sokuyor ya. Hani evet.
Ben de diyecektim biliyor musun bunu?
bir de böyle bir maymun var.
Ama Tansu sen ne diyorsun abi?
Hollanda'da mı?
Sen onlar ama bu çene
Hayır Korhancığım, şey ben güzel olduğu anlamında yani köpek burunlu olmak kötü bir şey mi şimdi gerçekten?
Ya bunun ama ne işime yarayacağını anlamadım. Hani kaşları anladım, çeneyi anladım da bunda ha, nefes alma, sağlık için bu.
daha rahat, hayır daha rahat nefes almak. Şimdi yaş ilerledikçe horlama da başlıyor. O biraz daha sağlık, biraz daha gibi.
Abi içeride havayı biriktiriyor o zaman bu, o yüzden şişiyor.
Tabii biriktiriyor. Tabii tabii. Mesela suyun altına gir abi, nefesini al. üç dakika falan kalırsın. Tabii tabii.
Acaba bir genel bir
Tıp nereye?
Yunus gibi.
görsek mi ya nereye doğru gittiğimizi?
Ha evet, onu işte başlayalım, yapalım mı? Gel abi. Hadi bakalım.
Vallahi harika olur da bir...
Hadi bakalım.
Acaba saç çizgisini aşağı mı alsak? Kaşlar biraz daha kalın olabilir.
Hı hı hı.
Tamam, çeneyi de güçlü yapacağız dedik.
Olabilir. Evet. Kulakları da biraz öne alıp tonajlarız. Burnu biraz zımpara tarzı tonajlıyoruz.
Tonajlıyoruz. Korhan bu yeni mi çıktı bu ya? Bu stetoskopla bakılıyor mu?
Neyi, neyi dinliyorsun abi?
Kan akışı geliyor buradan. Tamam abi. Çok güzel oldu. Gel abi. Hmm. Altın oran diye bir şey vardır, bilir misin Tansucuğum?
Evet.
Bir altın oran dediğimiz şey birbirine...
Bilirim bilirim. Bu. Bu mu Korhan?
Şimdi yapacağım, çıkartacağım sana.
Ha oradan keseceğiz değil mi?
Tabii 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 öne alacağız abi kafayı.
Nasıl ya?
Hocam bu çıkıyor değil mi bu kalem?
Ee, yani birkaç gün kalacak.
Nasıl birkaç gün?
Birkaç gün.
Tabii tabii kaç gün. Ameliyata kadar.
Alışana, alışana kadar mı ameliyat?
Tabii. Tabii tabii.
Kalem de bitti galiba Korhan.
Evet ya, yeni kalemi de getireceğim şimdi. Ha kalem.
Ha o sen çıktı bak. O devam.
Hmm.
Devam.
Devam devam devam, harikasın şimdi şöyle. Heh, hiç merak etme.
Hocam bu bu çok bütçesiz çocuk tiyatrosu gibi bir şeye dönüştü.
Hayır olur mu?
<laughs> Korhan ne yapıyorsun?
Lütfen.
Oğlum kulağım oraya.
Kulağımı oraya mı?
Evet.
<laughs> Bu başka bir...
Şu kulak olursa göz altlarını.
Bu şeyde var ya, meslek lisesinde oynuyorlar hafta sonları. Oradaki çocuk tiyatroları gibi oldu biraz.
Evet evet.
İşaret.
Sonuçta kesip biçeceğiz abi. Yanlış bir şey yapmamamız gerekiyor. Yanlış önce yapalım ki sonra doğruyu şey yaparız. Ha? Şöyle dişler de böyle durursa şurada.
Aa bir dakika.
Nasıl?
Olmadı hiç.
Oldu bence. Çok güzel oldu abi. Sen abi biliyorsun madem işi al sen.
Estağfurullah abi, ben bir şey ben ya,
Lütfen abi lütfen. Hayır lütfen.
Ama
Nasıl?
çizmekten değil.
Hayır lütfen.
bir şey diyeceğim. <laughs> Vallahi gözüm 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 şu arayı
Ben göremediğim için tabii siz.
Azaltırız tamam, alırız yani sonuçta kaş.
azaltalım.
Ama ben rica ediyorum sizden bir şey varsa.
Onun haricinde mesela bak dişlerin buraya inmesi.
Biz müsaade mi istesek?
Ya sana
Altına da imza atın, bunu Van Gogh diye verelim ya.
Şunu ben bir çekeyim ben
Bu kadar boyanır mı
sanat,
belki.
insanın suratı, vücudu?
sanat eseri çıkacak, yemin ederim sanat eseri.
<laughs>
Ama
Ben bayıldım buna ya.
Ben dur dur bunu bir çekeyim de belki.
yok, ben şey oldum ya, Face Off gibi yani bu noktada John Travolta'ya bile dönebilir.
Hmm.
Ha ne zaman gelirsiniz?
Fotoğrafını çektim, sen bunu koyarsın abi avatarına. <laughs> Çok iyi.
Bence çok iyi.
Gidip biz bir gidelim o zaman.
Neden Ömür? Ama fotoğraf da
Evet.
Çıkarayım mı?
kötü çıkıyor. Şimdi sen fotoğrafı aldanma. Sen böyle çok güzelsin.
Tamam.
Benim gözüme güven.
Bence çok iyi oldu.
Maksadımız fotoğraftı. Aynen.
Mükemmel.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim ama bir şey biraz daha neden
Ee, biz müsaade isteyelim. Acelem var çünkü benim
Tamam biz bir,
şey yap...
şeyim var.
birkaç gün gözü alışsın, ondan sonra
Aynen.
Bu çıkmaz bu şey yapmaz,
gelelim.
Evet.
mecbur geleceksin zaten, yapacak bir şey yok. Gel sana da
Kanka.
Ya tamam ben de ben de gıdımı gıdımı mı aldırsam?
bir dokunuş yapalım ha. Geleyim mi? Hadi, hadi. Gel gel hemen hemen gıdına bir çizim.
Gıdımı gıdımı mı şey yapsam ya
Gel.
Tamam, sen
çocuklar?
Ha?
gıdını gıdını aldır, biz aşağıda bekliyoruz.
Ha, çünkü biliyorsunuz benim gıdım şey yani bayağı.
Gel gel. Çizim al.
Sen gıdını al, biz aşağıda bekliyoruz abi.
Bir çizeyim şöyle ha.
Bunlar ne lan? Hangi lisede okudun?
Abi bu, bu, bu rezilliği her hafta yaşamak zorunda mıyız ya?
Gerçekten bravo yani.
Bu hangi lisede okudun sen?
Niye abi? Niye soruyorsun?
Zonguldak Akıl Hastaları Lisesi'nde mi okudun?
<laughs> Öyle bir ak akıl hastası lisesi mi var bunun?
Sanatoryumda mı okudun? Bu ne biçim arkadaş oğlum? Saçma sapan hareketler yapma ya.
Adam sıyırmış, ne yapayım abi?
Sen
Abi bravo, yine olmadı, yine olmadı.
arkadaşlarını yiyeyim senin ya.
Tamam, bundan sonra senin arkadaşlarına gideriz abicim.
Benim yok meslek arkadaşım.